Everybody fucking jump!
Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizinle e, Age of Empires oynayacağız ve yanlışlıkla ana menüyü açtım videoyu başlatırken. Her neyse, ilk bölüm bu. E, şimdi ben oyunun tanıtım videosunu çekerken şey almıştım. E, ben Age of Empires Collection almıştım korsan ama. O yüzden e, bir normal versiyon, bir de daha iyi versiyon vardı. Daha iyi versiyonda daha çok görev olduğu için, yani görevden şey senaryo bölümleri. O yüzden bunu şey yaptım. Ee, yani benim tanıt Age of Empires tanıtım videosunda çektiğim bundan bu birinci senaryo, ondan beş senaryo sonra falan. O şekilde yani. Şimdi başlayalım biz. Önce bir elli yemek lazım. Şunu gebertelim. yedi tane ev yapmamız lazım sanırım. Bakalım. Aynen. Create yedi villagers. yedi tane köylü yap diyor. Köy değil, köylü. Öncelikle yemek lazım. elli yemekten sonra yapacağız bir tane daha köylü. Onlar da avlanacak. O şekilde çoğalacağız. Ama evde yapmamız lazım, yoksa nüfus yetmez. Başlarda sıkıcı olabilir birazcık ama ileride heyecanlanmaya başlayacak. Yani bu senaryo olmazsa bile diğer senaryolar. Roma'nın doğuşu falan var çünkü. Tamam, bir tane daha köylü yapalım şimdi. Hadi. Evet. Hadi abi. Hop geldi. Şimdi kardeşim sen bir ev yapacaksın şuraya.
Çok güzel. Bunun nüfusu kaç? sekiz. Tamam, harika. Şimdi kardeşim sen avlanıyorsun. Oo, bolluk var lan burada. Vay, vay, vay. Çok güzel abi. Evet, hızlanmaya başlıyoruz yavaş yavaş. Tamam abi. Harika, bir tane daha yapalım köylüyü. Bölümün o kadar uzun süreceğini sanmıyorum. Bir tane daha köylü oldu böylece. Üç tane oldu. Dört mü? Yo, ev oradaki, tamam. otuz. Şu getirse kırk. Bundan da elli, bir tane daha yaparız. Harika. Ne, beş mi? Abi ceylan kurudu galiba. Sen şunu avla koçum. Ya da dur şunu avla, bu daha yakın. elli beş oldu, harika. Hala üç kişiyiz.
dört oldu abi, harika. Sen şunu avla. Ya da şunu avla. Kaç kişiyiz? dördüz galiba. Aynen dört kişiyiz. Hadi abi üç kişi daha. Şimdi şunlar getirse. Aynen. Bir tane daha yaparız. Evet. beş kişi oluyoruz. beşiz evet. beş kişiyiz şu anda. Boş boş konuşuyorum, <laughs> farkındayım. Fazla sessiz olmasın diye. Oyun yüz yirmi F P S bug'a girdi. Oho. Oyunun F P S'ini görebiliyorsunuz sanırım. Videoda da görünüyordu bu şekilde. Bu rezalet bilgisayarla bu oyunu yüz elli yüz yirmi F P S çalıştırmak değişik bir şey. Garip bir his. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı bu galiba. Evet abi, altıncı da geldi. Aslında senin avlanmana gerek yok. Dur şurada. İki kişi daha getirse yemek. Biri getiriyor zaten. Şu da şu yok. Bu. Tamam abi. Sonuncu köylüyü de yapalım. Evet, bu bölüm sekiz dakika sürdü. dokuz dakikaya da. Evet. elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan ve yüz bitti.
Evet. Close. Rise of Rome. Roma'nın doğuşu. Hadi bakalım başlayalım. Roma, İtalya burası. Güzel, hadi abi. Oha. Bu ne lan? Abi ben böyle bir şey beklemiyordum. Şunu al. Kas abi, kas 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 kas. Siz Rome Short Swordsman. Bunlar ne? Rome Barracks. Oha. Axeman. Short Sword. Slinger. Hmm. Oha. Yuh. Şunlara bak. Troj Pit. Hacılar siz taş kasın. Abi bu ne? Burası çok büyük. Şöyle map'in şurasından itibaren bir keşif görevi yapsak güzel olur. Sen şunu kes, sen nesin? Okçusun. Sen şurada dur. Oha. Abi adama bak, elini kolunu sallaya sallaya gelmiş. Köylüsü bir de. Samnit. Samnitli. Bu ne? Köy merkezi. Oha. Bin yemek sekiz yüz altın lazım diyor. Yuh. Sen bir tane şey yap. Şimdi bu köylülerin yapabilecekleri neler var? Neler inşa edebilirler? Aa, oha lan. Saldırın. Oğlum mevzu var beyler. Oyun F P S'i düştü ya. Şuna, şuna saldırın önce. Kampanyalılar. <laughs> Tamam abi, o hayatta kalamaz. Şuna dalın siz. Bronz çağındayız şu anda. Abi bütün askerleri toplayalım şuraya.
Okçu abi sen de gel. Sen de. Abi bu bayraklar ne oluyor? Oha, aslan mı lan o? Aslan avlayabiliyoruz. Yalnız o saldırır. Hmm, garip. Oha. Şunu avlayabilir mi? Avlanmıyor. Avlama o zaman. Abi kartallar geldi. Şimdi gençler size bir keşif görevine çıkıyoruz. Keşif görevinden önce şunu gebertin. Onun kurtulma şansı yok. Piu. Öldü, tamam. Okçu abiler. Şimdi bütün bizim bu bayrak olan yerlere. Burası ne? Oha, orada da bayrak var. Altın madeni mi lan o? Arkadaşlar videoyu çok uzun değil, yirmi dakika civarı tutmayı planlıyorum. Galiba buralar hep orman böyle. Biz bir keşfedelim ama yine. Uf, yalnız bayağı uygarlık var ya. Kampanyalılar, Viyanlılar, Samnitler, Etruskalar, Gaullar. <laughs> Biz sonra Ambriyalılar. Abi onlardan çok korkuyorum ben. Bir sakatlık çıkmasın onlardan. Şuna saldırın. Oha. Saldırıyor dediğim gibi. Aslan ne kadar hasar verebilir ki yani? Aslan sonuçta. Çok fena verebilir. Buralar dağ tepe bayır galiba. Lan.
Bir an... Aha. Gebertin şunu, gebert gebert gebert. Madenciymiş bir de. Ha. Süper abi. Ama kaynağını alamıyoruz sanırım. Dokunma timsaha. O bize dokunuyor ama sen de dokun o zaman. Oha, burası neresi lan? Vay, kıyıya ulaştık. Sanırım gidilmiyor daha fazla. O zaman şöyle... Aa dur. Aa, gidiliyormuş buradan, güzel. Bataklık sanırım. Ya da onun gibi bir şey. Şu anda kafamda mehter marşı çalmaya başladı. O şekilde ilerliyoruz yani okçularla. Şurada bir şey oluyor. Do. Abi. Aha. Tamam, bizimkiler halleder onları. Bir şey olmaz herhalde. Adamlar var burada. Bizim bayağı adamımız var. Tamam, devam edelim o zaman. Ama bak orada bir şeyler oluyor. Şşt lan. Usta sen de bir ağaç kaz. Yok artık, yeşiller de mi geliyor? Ne yapıyorsunuz abi siz burada ya? Amacınız ne? Abi yalnız biz böyleysek Umbriyalıları düşünemiyorum ben. Büyük ihtimalle map'in öbür ucundalar. Yoksa baş-, başka açıklaması yok. Yok yani.
Tamam abi, buradan geri dönelim. Aha. Vallahi medeniyet bulduk. Süper abi. Kampanyalılar galiba bunlar. <laughs> Öldürün abi şunları. Sömüreceğiz. Hadi bakalım. Aha. Umbriyalı mı lan o? Aynen. Umbriyalı. Şimdi savaş çıkmasın. Çok pis dadanırlar bize yalnız, ben söyleyeyim. Tamam, köy koruma altında, sıkıntı yok. Kampanya bunlar, evet. <laughs> Abi ya <laughs> söyledikçe bir garip oldu. Kampanyalılar. Aa, ne oldu lan? F P S manyak düştü. Aha geldiler. Slinger diyor. Biz de okçuyuz lan. Dalın şuna. Abi oyun çok pis kasıyor ya. iki F P S ne? Ölecek. Kaçıyor. Köy merkezini ikinci seviyeye yükseltirsem çok hoş olacak. Ama oyuncum neden kasıyorsun? Aa, lanet olsun. yirmi bir dakika olmuş.
Arkadaşlar o zaman videoyu burada bitirelim. Ee, ben daha buradan şuraya kadar gelirim. Daha sonra bir sonraki bölümde açıklarım size neler olduğunu. O şekil öyle öyle geliş, genişleyeceğiz yani. Aa dur, oyun F P S yerine geldi. Bu da demek oluyor ki biraz daha oynayabiliriz. Bu kim? Tamirci. <laughs> Abi adamdaki kafaya bak ya. Aa dur lan, tamir ediyor yalnız. Dalın lan şuna. Öldü. Aa bizden biri de gitti. Yalnız abi pes etmiyorlar. Gel kılıçlı abi. Sen de keşife çıkarım seni de. Bir yandan da oraya ulaşmış olursun. Şunu da gebert. Hunter avcıymış. Tamam, sıkıntı değil. Gebert şunu. Hmm. Tamam abi. Aha. Onların da mı köyü yakında lan yoksa? Bilemeyiz. Devam et abi. Ananın. Oha. Oha. Kardeş. Öleceksin, kusura bakma. Yalnız bizim, bizimki ikisini de gebertir lan aslında. Ana. Vay be. Pentakill attı bizimki. Bizden iki kişi kalmış. Oğlum. Öğrenci evi gibi lan burası. Herkes herkesin evine giriyor. Bu ne? Çok güzel. Sen şu taraflarını dolanarak git bir şuraya.
Yazık, bizim okçu tek kaldı. Oha. Lan oğlum siz nereye? Hacı nereye? Nereden gidiyorsunuz ya? Dalın şuna. Abi boş verin timsahları, yolunuza bakın siz. Aha. Şunu gebertin ama. Bunun canı kaç? yüz on altı. Bizim okçu nerede lan? Abi hadi. Hah. Burada bir tane daha abimiz var. Abi şuradan dolanabilecek mi? Ha süper. Okçu kardeşim sen de şuraya gel. Mükemmel oldu. Hadi yardırın gidiyoruz. Bu ne? Bizim okçu hala hayatta. Tamam güzel, sen saldırmaya devam et. Bize böyle keşfede keşfede gidelim. Tamam hadi. Abi ne demek yol kapalı ya? Oralar hep palmiyemiş şimdi. Allah Allah. Çok garip de bu ceylanlar nasıl otlanıyor burada? Ot yok. Eyvah. Aha V S atıyorlar bak. Yettik. Hah tamam, orayı da keşfettik. Harika usta. Şimdi yedik oğlum sizi, bekleyin. Saldırın askerlerim. Bekle önce biraz daha gidin. Hadi saldırın. Abi yirmi sekiz dakika oldu. Hemen şurayı işgal edelim. Daha sonra videoyu bitirelim.
Tamam abi orası. Usta şimdi siz şuraya dalın. Şu köy merkezini bir keşfedin önce. Aha. Aynen köy merkezi burası heriflerin. Dalın abi. Bunlar evleri. Evleri de hallederiz. Abi sen niye eve dalıyorsun? Buna dal buna. Tamam o zaman arkadaşlar burada bitirelim. Evet üstüne az. Tamam. Bugünlük burada bitirelim. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Bu oyunu çok sevdim. Belki bugün bir bölüm daha çekebilirim. Evet. Hadi ben gittim.